Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bugün Eren'in hesabındayım. Bizim birlikten Bigolive'da aile sıralamasında ilk 3'e girdiği için 1900 elmas yükledim ona. Mistik mağaza da var oyunda. Bakalım neler çıkartacağız Eren'in hesabına. Fazla uzatmadan direkt elmasları harcamaya başlayalım. Şuradan öncelikle mistik mağazaya gelmek istiyorum. Birazcık daha elmasımız kalırsa ifade partisinde elmas harcayabiliriz. Çok güzel %89 indirimi var. Şimdi Eren'e önce bir atölye fişlerini alalım. Bunlar baya önemli. Elit pasını almış zaten. Bir daha değiştirelim. Şöyle atölye fişini yine alalım. 160 elması. Güzel 40 tane fişimiz oldu. Şöyle bakalım silah var mı? Ne var ya da silah otomatında. Hemen gelelim. Bunu almamıştır diye düşünüyorum. Sıfır fişi var. Tamam, fişleri de alalım. Belki o harcar kendine. Çünkü bunu çıkartmak istemiyorum ona. Bu kıyafeti çıkartmış zaten. Gayet iyi. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir süredir Bigolive platformunda yayın açıyorum. Tamamen ücretsiz yeni bir oyun platformu. Sevdiğiniz yayıncılara ve beni izlemek için sizleri de Bigolive'a beklerim. Ben de Bigolive'da yayın açıyorum. Kanal adım Mehmet Aktaş. Açıklamaya linkini koyarım. Takip etmeyi ve aileme katılmayı unutmayın. Aileme özel çekilişler yapıyorum her ay. Ayrıca Bigolive'da her ay çeşitli oyunlarda 500, 1000, 2000 dolarlık para ödüllü büyük turnuvalar da yapılıyor. Siz de bu para ödüllü turnuvalardan haberdar olmak isterseniz Bigolive Gaming Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Açıklamaya Discord linkini koyarım. Siz de Bigolive'da yayıncı olabilir ve kendi topluluğunuzu oluşturabilirsiniz. Yepyeni bir platform olan Bigolive her geçen gün daha da büyüyor ve gelişiyor. Bir an önce siz de burada yerinizi almayı unutmayın. Tekrardan Mistik mağazaya geldik. Bu kıyafeti Eren'e çıkartacağız. Öncelikle şu elmas fişlerini alalım. Bunları kullanır. Silah fişini de aldık. Şu kıyafeti de alalım. Hesabında bulunsun Eren kardeşimizin. Şöyle bir kuşan diyelim. Daha sonrasında başka alabilecek bir şeyimiz var mı? Şunu da almak istiyorum. Belki mor çiftliği çıkartabiliriz. Önce fişleri alalım tekrardan. Gel bakalım buraya. Evet. Şimdi mor çiftliğe geliyoruz hemen. 180 elmasa bakalım verecek mi? 3 gün 3 gün 3 gün full 3 gün verdi. 24 saat. Hadi be süresiz. Yapma be. Üzdü. Gerçekten şans yok. Şimdi şans otomatına gelelim. Buradan da birer kez çevirelim bakalım. Belki verir. 9 elmasa. Hadi bakalım.
Ah be. Olmadı. Aslında buradan çıkartabilir miyiz ya? Şuna bir bakalım. Kaç tane jeton istiyor? 35, 30. Aslında sarı MP40 en pahalısıydı. Bu niye böyle olmuş ki? Aa, bu yeni gelmiş. Hasar 2, atış hızı 1. Buradan hiç çıkartamayız. O yüzden buna girmeyeceğim. Bu muhabbetlere hiç girmeyeceğim. Buradan 9 elmasa bunu çevirelim. Belki bunu verir. Aga be, bunu da vermedi. Az sınırsız bir silah verdi. Groza güzel. Şimdi atölyeden bir fişleri harcayalım artık ya. Atölyeden fişlerimizi bir harcayalım. Bir şablon, bir evrim taşı var. 40 tane fişe büyük ihtimalle atölyeyi alırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Evrim taşı da lazım bize bol bol. Aga be, vermedi. Dur. Yapma. Yapma Garena. Yok. 10 tane fiş çöp oldu. Güzel bir evrim taşı verdi. Hadi bir evrim taşı daha. Başaramadık. Dur. Bir daha verecek evrim taşı. Yok. Vermedi. Çok şanssız ya gerçekten. Niye böyle oldu? Dur kardeşim hadi. Bak 40 tane fiş harcıyoruz ya. Son 10 fiş. Bir tane de evrim taşı versin de bari 3 artı 1'ini alalım. Yapma, yapma. Böyle olmaz ki ama ya. Yapma şunu. Evrim taşı güzel. Tamam, en kötü 3 artı 2'sini alırız. Son 5'liyi de çevirelim. Şablon verecek şimdi. Hadi. Aga be. Neyse, hiç yoktan iyidir. 3 artı 1'ini alalım. Yani beyazı da güzel. Atölye atölyedir sonuçta. Şunu da kuşanalım. Daha sonrasında 500 elmasımız kaldı. Bunu çıkartmaya gerek yok zaten. Bunu da almıştı. Şimdi hemen buradan ifade etkinliğine gelmek istiyorum. İfade partisi. Bunu bilmiyorum yani, şansına belki oyun verebilir. Çok pahalı bir etkinlik ama bir özel çevirelim bakalım ya.
Bir daha özel çevir. Kükre verdi. Hadi. 119 elmas. Aynen bir tane ifade alacağız ya. Korsan bayrağını verdi. Gayet iyi. Ve şimdi de birader işte bu iki tane de ifade çıkarttık ya. Şu 9 elması da bir tane çevirelim. Tamam, süper. Bayağı iyi oldu bu. Süper oldu ya. Hani ifadeler nerede? İşte bu. Gel bakalım kardeşim. Şöyle iki tane ifademiz var.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Biri bu. Diğeri de bu ifade. Benim hesapta bile yok bu ya. Gözlüğü de taktı. Değişik bir ifadeymiş. 128 elmasta hesapta kalsın bakalım. Son olarak kasaya gelmek istiyorum. Şuradan bir 4 tane çevirelim. Çıkmadı. AK'yi verir mi? Bunu da vermedi. Spas. Bunu da vermedi maalesef. Bence gayet iyi oldu ya. İki tane güzel ifade çıkardık. 3+1 atölyeyi de aldık. Fişleri de var kardeşimizin. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Savaşa katıl.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Efsane ol.
Allah'a emanet.